SGK uzmanı Ali Tezel canlı yayında emeklilere müjdeli haberi duyurdu. Tezel, emeklilere en az 10 bin Türk lirası seyyanen zam yapılacak diyerek net tarih verdi. Milyonlarca emeklinin maaşı, yapılan düzenleme sonrasında zam aldı. Fakat bu düzenleme altında kök aylığı alan emeklileri etkilemedi. Bu durum, emekliler arasında, maaşlarının açlık sınırının altında kalması nedeniyle tepkilere sebep oluyor. Emekliler, seyyanen zam konusunda kararlı bir şekilde taleplerini dile getiriyorlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, seyyanen zam konusunu kapatmış olsa da Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin emekli talebinin haklı olduğunu savundu. Bahçeli, hayat pahalılığı kaderimiz değildir ve sona erecektir. Emeklilerimizin talepleri haksız değildir. Gerekli düzenlemeler cömertçe yapılacaktır dedi. SGK uzmanı Ali Tezer, emekli maaşlarına yapılan artışın önemini vurgulayarak, Türkiye'nin %4,5 büyüdüğünü ve herkesin refah seviyesinin arttığını belirtti. Ancak, Kişi başına düşen milli gelirin 34 bin Türk lirası olduğu bir ülkede emeklilerin 10 bin Türk lirası almasına dikkat çekti. Tezel, 34 bin Türk lirası aylık mı? Evet, yıllık 400 bin lira, aylık 34 bin Türk lirası oldu. Türkiye'de yaşayan herkesin cebine ayda mutlaka 34 bin Türk lirası girecek ya da giriyor demek. Ortalaması o ama emekliler 10 bin Türk lirası alıyor. Tamam, onların 34 bin TL'sinden kalan 24 bin TL'yi başka yere veriyorlar. O zaman, bu vatandaşın cebine yansımıyorsa, bunun da bir anlamı yok şeklinde konuştu. Emeklilerin seyyanen 12 bin Türk lirası zam istiyoruz taleplerine para yok yanıtı verilmesine rağmen, biz Cemre'nin toprağa düşmesini beklerken, emeklilerin hayalleri suya düştü şeklinde ifade kullandı. Paranın emekliler için olduğunu savunan Tezel, Suriyelilere 80 milyar doları vermeyi göze alan bir hükümet, ülkenin vatandaşına, Türk vatandaşına 60 milyar doları çok mu görüyor yani? Aslında para var ama niyet yok. Ben de öyle düşünüyorum ki emeklilere en az 10 bin Türk lirası seyyanen zam yapılacak dedi. Emekli maaşlarına gelen zamın ardından maaşlara ek zam gelip gelmeyeceği merak edilip araştırılıyor. Gözler emekli maaşlarına ek zam gelecek mi? Sorusunun cevabına çevrildi. Akşener iktidara bir kez daha çağrıda bulundu. Emeklilere verilecek 3 bin lira bayram ikramiyesinin 7 bin liraya çıkarılması gerektiğini söyleyen Akşener, emekli maaşlarına da seyyanen 11 bin lira zam yapılmalı dedi. Akşener, Emekliye bu bayramda 7 bin lira vermek zorundasın Sayın Erdoğan. Allah suyalası in Yıllarca seni bu emekliler destekledi. Ifadelerini kullandı. En düşük emekli maaşı da asgari ücret kadar olacak diyen Akşener, bu seçimsiz emeklilere birilerinin kulağını çekebilme imkanını veren bir seçim. Dedi. Akşener, CHP'yi de hedef aldı. CHP ile bir yol yürüdük, o yolun sonunda başaramadık ifadelerini kullanan Akşener, şunları söyledi. Asla bir siyasi parti de olmayacak bir saygısızlık bizim partimize yapıldı. Ankara'da her bir ilçede bizim arkadaşlarımıza el uzattılar. Öyle çalışacaksınız ki bize bu saygısızlığı yapanlara öyle bir ders vereceksiniz ki kulağını morartacaksınız. Ankara günlüğünde hem emekli maaşlarına ek artış hem de asgari ücretin ikinci kez artırılmasına yönelik tartışmaları kaleme alan Hüseyin Gökçe, Ankara kulislerinden son bilgileri, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu'nun son yaptığı açıklamalarla birlikte değerlendirerek verdi. Gökçe, emekli maaşlarına yönelik ek zam talebinin hükümetin planında bulunmadığını, ancak asgari ücrete ikinci artışın olabileceğine yönelik sinyaller alındığına değindiği yazısında şunları söyledi. Şunu söyleyebiliriz ki, sayıları 16 milyonun üzerine çıkan emeklilerin tamamının maaşında yıl içinde ekstra bir artış çok mümkün görünmüyor. Ancak kesin olan şey, Kök maaşı en alt seviyede olup da maaşı 10 bin liraya tamamlanan emeklilerin ücretlerinde en azından teknik bir düzenlemenin şartı olduğu. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, TBMM'de gazetecilerin sorularını cevaplandırırken, emekli maaşlarında erken artış olup olmayacağına ilişkin beklentileri bitirdi. Ancak Akbaşoğlu'nun açıklamaları kafalarda yeni soru işaretleri oluşmasına yol açtı. 2024'ün emekliler yılı ilan edildiğini hatırlatan Akbaşoğlu, şu an tatilde olan TBMM'nin Nisan ayında yeniden çalışmaya başlayacağını, o zaman da sadece emekliler değil tüm çalışanların alım gücünün artırılmasıyla ilgili değerlendirme yapılacağını anlattı. Belediye kaynaklarından yapılan açıklamaya göre, daha önce Cumhuriyetin 2. yılı dolayısıyla ilçedeki emeklilere sunulan 1000 TL'lik yardımın yanı sıra, borçlanmadan işçilere en yüksek ücreti veren Başkan Tarhan, şimdi de ilçede yaşayan emeklilere maddi destek sağlanacağını belirtti. Belirli şartları karşılayan emeklilere her ay 500 Türk lirası maddi destek vereceklerini ifade eden Başkan Tarhan, belediyenin mevcut kaynaklarını etkin bir şekilde kullanarak kredi kullanmadan ve borçsuz bir şekilde başarılı bir belediyecilik örneği sergilediklerini vurguladı. Başkan Tarhan, "Her zaman halkın yanında olduğumuzu göstermek için çaba harcıyoruz. Son belediye meclis toplantısında emeklilere yönelik bir karar aldık. İmkanlarımızı zorlayarak" 2024 yılı içerisinde 18.000 TL'den az emekli maaşı alan 65 yaş üstü herkese ayda 500 Türk lirası emekli yardımı yapacağız. Ödemelere hemen başlayacağız. Dul ve yetim aylığı alanlar bu yardımdan faydalanacaklar. Ayrıca Lösemi hastaları, SMA hastaları, Down sendromlular, otizmli bireylere de maddi destek sağlıyoruz. Daha önce Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında emeklilere yardım yapmıştık. Yıl başında çalışanlarımıza da destek olmuştuk. Ekonomik zorluk içinde olan emeklilerimize öncelik verdik. Emeklilerimizin yaşadığı zorlukları çok iyi biliyoruz. Bu uygulamamızın Türkiye'deki diğer belediyelere de örnek olmasını umut ediyorum. İmkanlarımız doğrultusunda emeklilere yönelik yardımlarımızı arttıracağız. Artık belediyecilik yeni bir döneme girmiştir. Çağdaş belediyeciliği Mezitli Belediyesi her zaman göstermektedir şeklinde konuştu. Emekli maaşı alanlar için son dakika açıklaması geldi. Milyonlarca emeklinin gözü, kılagi sayının zam esikli misliğine Az önce ajanslara yeni haber düştü. Emekliler, hükümetten yapılan her açıklamayı can kulağıyla takip ediyor. Seçim öncesi seyyanen zam olacak mı olmayacak mı sorusunun yanıtı merakla takip edilirken ajanslara son dakika haberi düştü. Türkiye'deki milyonlarca emeklinin gözü kulağı yapılacak olan seyyanen zam açıklamasına çevrildi. Az önce AK Parti'den üst düzey isimlerden biri olan Muhammed Emin Akbaşoğlu emekliye seyyanen zam konusunda yeni bir açıklama yaptı. Akbaşoğlu açıklamasında emekli maaşı alan milyonlarca vatandaşa umut da verdi. İmkanlarımızı zorlayarak 2024 yılı içerisinde 18 bin TL'den az emekli maaşı alan 65 yaş üstü herkese ayda 500 Türk lirası emekli yardımı yapacağız. Ödemelere hemen başlayacağız. Dul ve yetim aylığı alanlarda bu yardımdan faydalanacaklar. Ayrıca lösemi hastaları, SMA hastaları, Down sendromlular, otizmli bireylere de maddi destek sağlıyoruz. Daha önce Cumhuriyetimizin yazıncı. Yılında emeklilere yardım yapmıştık. Yıl başında çalışanlarımıza da destek olmuştuk. Ekonomik zorluk içinde olan emeklilerimize öncelik verdik. Emeklilerimizin yaşadığı zorlukları çok iyi biliyoruz. Bu uygulamamızın Türkiye'deki diğer belediyelere de örnek olmasını umut ediyorum. İmkanlarımız doğrultusunda emeklilere yönelik yardımlarımızı arttıracağız. Artık belediyecilik yeni bir döneme girmiştir. Çağdaş belediyeciliği mezitli belediyesi her zaman göstermektedir şeklinde konuştu. Emekli maaşı alanlar için son dakika açıklaması geldi. Million marka sayının zeyem Az önce ajanslara yeni haber düştü. Emekliler, hükümetten yapılan her açıklamayı can kulağıyla takip ediyor. Seçim öncesi seyyanen zam olacak mı olmayacak mı sorusunun yanıtı merakla takip edilirken, ajanslara son dakika haberi düştü. Türkiye'deki milyonlarca emeklinin gözü kulağı yapılacak olan seyyanen zam açıklamasına çevrildi. Az önce AK Parti'den üst düzey isimlerden biri olan Muhammed Emin Akbaşoğlu emekliye seyyanen zam konusunda yeni bir açıklama yaptı. Akbaşoğlu açıklamasında emekli maaşı alan milyonlarca vatandaşa umut da verdi.